Merhaba arkadaşlar, merhaba. Hep benim bir videomda sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün oynamayacağız. Yani biraz hesaplaştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz on yedi kupa arkadaşlar. İçinde sekiz tane star hediyesi var. Bunları açacağız arkadaşlar bugün. Sesim pek fazla gelmiyor olabilir. Açık oyunun sesini kısayım. Birincisini açtık arkadaşlar. Ender yazdı. altı tane kaldı arkadaşlar. Destansı çıktı arkadaşlar. Bir şey çıktı mı? Hayır. Destansı çıktı yerinden arkadaşlar. Kilo oldu bu. Kaç tanemiz kalmış arkadaşlar? üç tanemiz kalmış arkadaşlar. Çok kötü. İki tanemiz kaldı arkadaşlar. Çok kötü şeyler çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar azıcık da oynayalım. Şu arkadaşlar. Girdik bir tane arkadaşlar modumuza. Ne çıkacak acaba? Lili çıktı arkadaşlar. Çok kötü arkadaşlar Lili. Yani süper şey falan arkadaşlar. Sevmiyorum yani. Süper şarjını seviyorum. Ama güzel karakter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, P U B G videoları da gelecek. Bayağıdır video çekmiyorum. Onun için özür dilerim. Yurtta falan kalıyorum arkadaşlar. Öldürdük ilk önce. Sağ düşmanımız arkadaşlar. Bana. Hayır arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Balkonda oynuyorum arkadaşlar bu arada. Eve ses gelmesin diye. Arkadaşlar bana Willow, Gaz ve Case Kaze gelse ve Griff gelse arkadaşlar benim için ne mutlu yani. Çok güzel oynuyorum arkadaşlar çünkü arkadaşlar. Evet. Vurdum bir tane arkadaşlar şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar. Öldü. Tamamdır arkadaşlar. İşi bitti şöyle. Kabe'de hacılar der Allah. Şöyle bir ilahi kopturduk arkadaşlar bir tane. Şu adamları bulabilsek ne mutlu bana da. Herhangi birisini öldürsün.
Şu arkadaşlar adamın canını indirdik ama ölmedi. Şu Griffon'a saldırırken ben de Griff'e saldıracağım arkadaşlar. Griff beni gördü arkadaşlar, bu arada kesin. Gördü. Şu arkadaşlar vurdum ve öldü arkadaşlar, yendik. Çok iyi oldu arkadaşlar. Ben onu kazandım. Yeter arkadaşlar bu kadar. Bu videomuz. Yarın yeni P U B G videomuz ya da Brawl Stars videomuza devam edeceğiz. Görüşürüz ve bay bay. Pum pum pum.